Skoda Superb 1.5 Comfort teknik özellikleri ve ÖTV'siz fiyat incelemesi. Superb Comfort teknik özellikleri. Superb performansı: maksimum hız saatte 220 km, ivmelenme 0'dan 100'e 9 saniye. Tüketim: şehir içi tüketim 100 kilometrede 6.7 litre, şehirler arası tüketim 100 kilometrede 4.4 litre, ortalama tüketim 100 kilometrede 5.2 litre. Motor hacmi 1498 cc. 2 yıl sınırsız kilometre mekanik garantisi, 12 yıl korozyon garantisi. Superb Comfort'un ölçüleri: uzunluğu 4.8 metre, genişliği 1.8 metre, yüksekliği 1.5 metre. Dünyada tasarım ödüllerini silip süpüren Skoda Superb'yi diğer otomobillerden ayıran sıra dışı özelliklerine bir göz atalım. Adaptif aydınlatma, LED ön aydınlatma grubu. Yeni Skoda Superb'de LED kısa ve uzun farlar, LED gündüz sürüş aydınlatma ve LED sis lambaları standart olarak sunulmaktadır. Tab LED arka aydınlatma grubu ve 3D sinyaller. Bir Skoda imzası olan C şeklindeki kristal LED arka aydınlatmalar artık 3D sinyal lambalarına sahip. Yeni Skoda Superb, Laurin Klement Crystal eşsiz tasarımını tab LED arka aydınlatmalarla birlikte kombinlenen ve bagaj kapağındaki bulunan krom şerit ile tamamlıyor. Full LED Matrix aydınlatma. Uzun farların açısını gerçek zamanlı olarak filtreleyebilen Full LED Matrix farlar, daha iyi görülmenizi ve daha iyi görmenizi sağlayan ileri teknoloji bir aydınlatma sunuyor. Yeni Skoda Superb'nin Laurin Klement Crystal donanımında sunulan keskin bakışlı Matrix aydınlatmalar gece yolculuklarınızı daha güvenli hale getirecek.
Geniş iç mekan, hayatınızı kolaylaştıracak tasarım. Skoda Superb'nin bagajı 595 litre hacme sahip olup pratiklik ön planda tutulmuştur. Bagaj bölmesine kolayca erişebilir ve eşyalarınızı dilediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Size özel tasarım. Yeni Skoda Superb'nin şık iç mekan tasarımını sizin dokunuşunuzla tamamlıyor. 10 farklı renk seçeneği bulunan LED ambiyans aydınlatmasını bilgi, eğlence ekranından kontrol edebilir ve yolculuğunuz için hoş bir ortam yaratabilirsiniz. Dijital gösterge paneli. Dijital gösterge paneli 5 farklı görünüme sahiptir ve sürüş sırasında mükemmel görünebilirlik sağlar. Multimedya sisteminin sunduğu tüm verileri, medya oynatma ve telefon hakkında diğer bilgileri 10.25'lik dijital bir ekranda toplamaktadır. Sıcak bir karşılama. Aracın kapısı açıldığında Skoda logosu davetkar bir şekilde sizi selamlıyor. Zemine yansıyan ışıklı Skoda logosu karanlık bir ortamda siz araçtan inerken zemini görmenizi ve kontrol edebilmenizi sağlar. Geniş iç mekan. Skoda Superb'nin geniş iç mekanı keşfedilmeye değer. Superb tüm yolcular için yüksek konfor standardına ek olarak geniş yaşam alanları ve son derece pratik özellikler sunuyor. Anahtarsız giriş, çıkış ve çalıştırma sistemi Keezy. Yeni Skoda Superb'de Keezy sayesinde anahtarlarınızı kullanmadan 4 kapıyı ve bagaj kapısını açabilir, kilitleyebilir, ayrıca motoru çalıştırıp durdurabilirsiniz. Anahtarınızın çantanızda ya da cebinizde olması yeterli. Güvenlik. Skoda mühendisleri Superb'yi güvenli sürüş mesafesini koruma, şeritleri takip etme veya olası bir kaza tehlikesine karşı acil frenleme gibi trafikte size destek olacak teknolojilerle donatmıştır. Birinci sınıf seyahat. Farklı döşeme seçenekleri ve konfor fonksiyonları ile sunulan koltuklar yolculuğunuz boyunca rahatlığınızı garanti eder. Havalandırmalı, ısıtmalı, hatta masaj fonksiyonlu sürücü koltuğu sayesinde uzun yolculuklarınız daha rahat geçecek. Rakipsiz konfor. Skoda Superb genişlik iddiasını sürdürerek sınıfının standartlarını belirliyor. 157 mm'lik arka diz mesafesi yolculara evlerindeki konforu aratmayacak. Ön paneldeki krom detaylar, kapı içi ve ön paneldeki yeni dekor Superb'nin rakipsiz konfor avantajını şık unsurlarla tamamlıyor.
3 bölgeli iklimlendirme sistemi. 3 bölgeli klimatronik klima, sürücünün, ön yolcunun ve arkadaki yolcuların kendi tercihlerine göre sıcaklığı ayarlayabilmelerini sağlar. Ayrıca Air Care fonksiyonu sayesinde dış havada bulunan zararlı maddelerin araca ulaşmasını en aza indirir. Güven veren teknoloji, güçlü motorlar, hassas DCG çift kavramalı şanzıman, 4 tekerlekten çekiş ve adaptif süspansiyon opsiyonlarıyla tüm ihtiyaçlarınız Skoda Superb'de. Lükse yeni bir boyut. Birinci sınıf işçilik, yüksek kaliteli malzemeler ve konfor ekipmanları Superb'nin sahip olduğu özelliklerin sadece birkaçı. Gelişmiş bilgi ve eğlence teknolojileri. Yeni Skoda Superb bir otomobilin içinde yer alan en önemli teknolojileri bir araya getiriyor. Elinizin hareketini uzaktan algılayan Gesture Control teknolojisi ile Columbus multimedya ekranı kaydırma ve sıkıştırma hareketleriyle kullanabilir, haritalar arasında gezebilirsiniz. Kablosuz telefon şarj ünitesi. Orta konsoldaki akıllı telefon şarj ünitesi, telefon sinyali zayıf olsa dahi